Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu hafta Osaka'dan yaklaşık 7 saat uzaklıkta olan Kanagawa iline geldim. Buraya geliş amacım bu kampı yapmaktı arkadaşlar. Yani buraya geliyorsunuz. Herkes otelde kalıyor ya da sağda solda gidiyor, böyle kapalı yerlerde kalıyor. Ben sırf kamp alanı olsun diye bu tarz bir yer seçtim ve seçmiş olduğum şekil bu. Birazdan size de göstereceğim bunu. Ayrıca diğer seçimi yapanlar da var. Mesela şöyle kapalı alanlarda seçim yapanlar var. Bir de öyle ev tarzında olup da seçim yapanlar. Tabii fiyatları artıyor bunların da. Şimdi isterseniz gelin size bu ufak çadırda neler var, İçeride neler var neler yok onları göstereyim. Kaldığım otelin, daha doğrusu kamp alanının ismi Pika Sagamiko diye geçiyor. Burada mangalımız var. Burada tabii mangalımızı biz kendimiz getirmiyoruz. Etimizi de kendimiz almıyoruz. Hepsi firmaya ait. Etinizi alıyorsunuz. Akşam da gelip burada şu manzaranın eşliğinde etinizi, mangalınızı yapıyorsunuz. Onun haricinde burada işte bir tane gaz ocağı gibi, ufak bir gaz ocağı gibi bir şey var. Yanına da bir çaydanlık koymuşlar. İşte sıcak su kaynatıp içebilirsiniz diye. Burada da ufak bir böyle lavabomuz mevcut. Hamamımız mevcut burada da. Kafanıza göre yatabilirsiniz. Hatta ben bir deneyeyim. Yani akşam burada uyuması gerçekten harika olur. Manzara, sessizlik, sakinlik efsane. Bir de gelin içeriği de göstereyim size. İçerisi de böyle arkadaşlar. Bir tane mat var. Bir tane battaniye işte orada. Yastık mastık olanlar sadece bunlar. Başka da bir şey yok. Bir yerimiz donmasa bari. Kapatayım da soğuk girmesin. <laughs> Şimdi buranın bir diğer özelliği daha var. Onu da size bahsedeyim hemen kısaca. Akşam burada ışık gösterisi olacak. Ve ışık gösterisinde 6 milyon yakın led kullanılmış. Yani şu bizim olduğumuz bölümde değil, buranın biraz daha alt kısmında kalıyor. Orada olacak bu gösteri ve Pokemon'larda işte farklı şekillerin de görüntülerini size göstermeye çalışacağım. Yani anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Aslında ben de heyecanlıyım bu gece LED gösterisini izlemek için. Şimdi ilk önce gidelim, hem LED gösterisinden önce ortama bir bakayım. Ondan sonra bu çeşitli Luna Park gibi bir şey varmış herhalde. Oraya gidip oraya da bir bakacağım. Binebilirsem binmeye çalışacağım. Bir de şöyle bir şey verdiler. Buna bindiğimiz zaman giriş de ücretsiz, biniş de ücretsiz aynı zamanda. Hem gece gösterisi için hem de Luna Park'taki şeylere binmek için. Bu arada hissediyorsunuz mu bilmiyorum da yüzümden donmaya başladım. Soğuk. Gecesi ne olacak hiçbir fikrim yok. Mangalın başında uyuyup kalacağız yani. O zaman ne yapalım? Videomuza geçmeden önce abone olun, like atın ve beni desteklemeyi unutmayın. Videomuz başlasın.
Yani her yerde olduğu gibi burada da girişte yine aynı şekilde hediyelik eşya dükkanı var. Böyle size göstereyim. Geldiğiniz zaman burada hatıra amaçlı hediyelik eşya alabiliyorsunuz. Manzarası da harika. Akşam ondan sonra da ayrıca ışık gösterisi olacak. Onu da size göstereceğim. Şöyle göstereyim şu şekilde şu an. Girişte böyle ilan afişi var. Nerede ne şekilde yapılacağına dair. Pokemon Sokağı, Pikachu ile ilgili ışıklandırmalar falan filan bir şeyler yazıyor işte. Akşam olsun, akşam onu izleriz. Şimdi parkın içini gezelim. Bakalım buradaki Luna Park, eğlence parkı neler var. Gidelim görelim hep birlikte. Ayaklarım titriyor, ayaklarım vallahi ayaklarım titriyor. Biraz önce salıncağa bindim, ayaklarım hala titriyor. Vallahi şu an ayaklarımın üstüne zor basıyorum. Şimdi de şu uçan daire gibi bir şey var, uçak gibi bir şey var. Ona binip bir de onu deneyeceğim, bakalım nasıl oluyormuş. Artık yapabilirsek. Sesimiz de kalmadı bağırmaktan biraz önce. O zaman geçelim. Ben geçeyim, siz daha doğrusu videoyu izleyin. Beğeni de atmayı unutmayın. Başlayalım.
Burada da böyle bir parkur yapmışlar. İşte içinde böyle yüksekte yürüme gibi, işte engelleri aşma gibi böyle çeşitli çeşitli aktiviteler var. Belinizi, emniyet kemerinizi bağlıyorsunuz. Bu şekilde yüksekliklerden ya da şeylerden gezip böyle adrenalin yaşayabiliyorsunuz. Çoluğu, çocuğu, genci, yaşlısı kullanıyor. Arkadaşlar şimdi gündüz çekimlerini yaptım. İsterseniz kaldığımız yerden gece devam edelim. Gece LED ışık gösterisi olacak. 6 milyona yakın LED kullanılmış buradaki ışıklandırmada ve görsel şovlarda. Pokemon karakterlerinin LED'lendirilmesi falan yapılmış. Akşam size bunları tek tek göstermeye çalışacağım. Şimdilik bu kadar. Akşam görüşmek üzere. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Akşam oldu. Artık LED'leri ve görsel şovu izleme zamanı geldi. Sizi bu görsel şovla baş başa bırakıyorum. Konuşmaktan çok artık izlemeniz için. Video bittikten sonra en son bir mangal zamanı bir daha sizlere ortamı göstermek için kamerayı açarım. Sabaha da nasıl olur nasıl gider bilmiyorum. Artık bir eldivenim var elimde. Tekine taktım, tekini takmadım. Videoda dikkat düşürmesi çekebilir. Teki arabada kalmış. Tekini artık cebime sokuyorum. Bunu da kamerayı kullanırken tutuyorum. Gören gülüyordur muhtemelen. Türk'üz abi, yapacak bir şey yok ya. Yani buranın dış manzarası da bu şekilde arkadaşlar. Yani dağın zirvesindeyiz.
Şu an mangal ateşimizi yaktık. Hava bayağı soğuk ama bu ateş bizi ısıtmaya yetecek gibi dışarıda. İçerisi nasıl olur bilmiyorum. Donacağız herhalde. Dışarının görüntüsü de şu anda bu şekilde. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kısaca günün özetini de geçeyim bu arada. Sabah 4-4.30 gibi yola çıktım. Yaklaşık 7-7.5 saatlik bir araba kullandım. Buraya geldim. Rezervasyon işlerini tamamladıktan sonra eğlence parkının olduğu yere gittik. Ondan sonra siz de zaten izlemişsinizdir. Ayrıca gelirken de birkaç tane video çektim. Onları da yükleyeceğim. Onları da izlersiniz. Ondan sonra buraya geldim. Rezervasyon işlemlerini yaptıktan sonra işte mangal malzemelerini aldım. Teslim aldım. Sonra tekrar gece görüntüleri çekmek için illumination dedikleri, light show dedikleri yere gittim. Ve tekrar geldim buraya. Çekimleri yaptıktan sonra ya aslında size şeyi göstermek istiyordum, işte mangal muhabbetini falan da göstermek istiyordum ama hani gösterip göstermeme konusunda tereddütte kaldım ve en sonunda bunu göstermeme kararı aldım. Normal yediğimiz içtiğimiz şeyler hepimizin. Onun için bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.